Merhaba dostlar, bugünkü videomun konusu insanlığın çoğunluğu aptal mı? Etrafımıza baktığımız zaman illaki en çok şikayet ettiğimiz şeylerden biri cehalet oluyordu değil mi? Aptallık yani. İnsanlar neden bu kadar aptal? Çünkü senin söylediklerini doğru düzgün anlamıyorlar veya genelde şey olarak işlerine gelmiyor. Ama büyük çoğunluğu gerçekten anlamıyor. Hani o zekaları yetmiyor buna. Çoğu zaman öyle düşünürüz. Anne babamızla konuşurken de öyle düşünürüz. Farklı zamanlarda da öyle düşünürüz. Hatta Aziz Nesin'in bir lafı vardı değil mi Türk milleti için? %60 aptal meselesi. Hatta onunla ilgili dava falan açılmıştı. Enteresan zamanlardan geçmiş Türkiye. Neyse biz dünya tarihine biraz bakalım. Bu konu benim çok ilgimi çekiyor. İnsanlığın büyük çoğunluğu salak mı lan diyordum ben. Gerçekten insanlar mal mı? Yaşadığımız topluma baktığımız zaman illaki sizin söyleyebileceğiniz bir sürü şey var değil mi? Bir seçim oluyor mesela. Onun sonucunda insanların büyük çoğunluğu sinirleniyor, şey diyor. Ya bu millet aptal, bu millet mal, bu milletten hiçbir şey olmaz. Kafasında insanlar var. Hani onu genelde ben de yaparım, sen de yaparsın, birçoğumuz da yaparız. İnsan zaten bizim toplumun en büyük sorunlarından biri de şu. Sorunları bitmiyor memleketin. Kimse kendini aptal, cahil olarak görmez. Herkes süper zekadır. Enteresan bir şekilde bu böyledir. Zaten cahil bir adam, aptal bir adam kendini o şekilde görmüyor. Kafası çalışan, zekası basan, iyi bir kapasiteye sahip adam her gün, her geçen gün öğrendikçe kendinin ne kadar yetersiz ve bilgisiz olduğunu fark eder. Yani cehaletinin, aptallığının farkına varman için senin akıllı olman lazım. Aptal insan bunun farkına varmaz. Tam tersi, kendini yüceltir. Geçmişe bir dönüp baktığımız zaman binlerce yıllık insanlık tarihi, filozoflar, peygamberler dediğimiz üst zekaya sahip insanlar diğer insanlara karşı nasıl bu kadar etkileyici olabilmişler ki? Cevabı çok basit. İnsanların büyük çoğunluğu aptal. Neden atıyorum bir dini hikaye olduğu zaman işin içine mesela geçen gün çektim ya 70 huri 72 bakire, neden bu konuyu duydukları zaman hemen böyle kulaklarını açıp da böyle dinleme ihtiyacı hissediyorlar? Adam ondan sadece yoksun olduğu için mi? O hayali sevdiği için mi? Hayır. Zekası yetmiyor. Hani kendini aptal olarak görmüyorsa da bizim gibi insanlar baktığı zaman ulan böyle bir şeye inanılır mı falan deyip aptal yerine koyuyoruz. Filozoflar da mesela Sokrates dönemine dönelim. Adam idam edileceği zaman bile etrafındaki insanların ne kadar kötü niyetli ve aptal olduğunu bildiği halde yine de onların yüzüne bunu pek söylemiyordu. Tamam, içten içe ben okuduğum zaman anlıyordum ama adam söylemiyordu bunu. Çünkü adam akıllı olmasına rağmen hiçbir şey bilmediğini falan yine de iddia ediyordu. Filozoflar bile bu kapasitede insanlardı yani büyük çoğunluğu. İlla arada egoistler var ama büyük çoğunluğu böyleydi.
Sonra biraz ileri gidelim. Dünya savaşları, Hitler dönemi, Atatürk dönemi, yani dünyanın gidişatına yön veren liderler. Bu insanları neden dinliyorlardı? Atıyorum Hitler'in hayatını birçoğunuz biliyorsunuzdur. İşçi Partisi'ne atılması, ondan sonra onun yaptığı hareketler, insanların ona taparcasına bağlanması, o Nazilerin bir araya gelmesi. Bunlar öyle bir süreç ki sadece aptallıktan da kaynaklanmıyordu. Kötü niyet ve aptallık, cehalet birleştiği zaman, bakın bu ikisi bir araya geldiği zaman şöyle de bir şey var. Cahilsen kardeşim, elinde cahil bir toplum var ise sen o cahil topluma istediğin her şeyi aşılayabiliyorsun. O cehalet kötü niyeti de doğuruyor. Sadece aptallık değil burada mesele yani. İnsanların büyük çoğunluğu aptal mı? Aptal iseler sen onları kötü niyetli birer terminatöre bile çevirebiliyorsun. Hitler gibi adamlar bunu becerebildi işte. Koyun sürüsünü peşlerine takabildiler. İnsanların çoğunun aptal olduklarını biliyorlardı. Karşılarında böyle bağırarak ateşli konuşmalar yapıp da onları etkileyebileceklerinin farkındalardı. Neden? Çünkü Hitler gibi adamlar insanların çoğunun aptal olduğunu biliyorlar. Onların ne kadar düşük zekaya sahip olduğunu biliyorlar. Bir koyun sürüsü var ortada. Çobanın kim olacağına bazı liderler karar veriyor işte. Çünkü şu an dünyada olup bitenler gibi Amerikan halkının %90'ı belki Amerika ülkesinin kimin yönettiğini falan bile bilmiyorlar. Yani ülkenin kimin elinde olduğundan bile bir haberler. O kadar aptal insanlar. Tabii ki bu adamlar yeri geldiğinde ne yapacağını bilmeyecekler. Bizim toplum da herkese zaten bizim toplum onlardan beter. Bir koyun sürüsüyüz biz. Biri bizi gütsün diye bekliyoruz sürekli. Ha ben değil. Ben kendimi bu sistemin, bu karışımın dışında tutan bir insanım zaten. Hani belli bir zeka diyorum ya bizim gibi insanlarda var. Şöyle bir köşeden bakıyoruz. Ulan insanlar gruplaşıyor ama bu insanlar mal. Bu insanlar geri zekalı, aptal diyoruz. Bir taraftan biz tek başımıza bireysel bir şekilde takılıp bir şeyler yapmaya çalışıyoruz değil mi? Ama şöyle bir şey var. Çoğunluk neredeyse onlar her zaman kazanır. Bir lider peşine ne kadar çok insanı takarsa ve isteklerini o kadar çabuk gerçekleştirirse bizim gibi insanlara da zarar veriyor. Aptal insanların en büyük, en büyük saçmalığı neydi biliyor musunuz? Bizim gibi insanların hayatını da mahvetmeleri. Yani yaptıkları en büyük kötülük. Şöyle bir söz vardı zaten. Bayağıdır eskilerden beri hep duyardım. Çok da hoşuma giderdi. Galiba Carlin söylemişti ya. Bir komedyen söylemişti ama hatırlamıyorum. Büyük gruplar halindeki aptal insanların gücünü sakın hafife almayın.
Özellikle politikacılar için söylenmiş bu. Yani o dünyadaki insanlar. Hani biz cahil insanlar diyoruz ya, cahil ya bunlardan bir şey olmaz. Ama büyük gruplar halindeki aptal insanların gücünü hafife almamak lazım. Sen istediğin kadar zeka sahibi ol. Karşında bir ton aptal insan var. Ne yapabilirsin onlara karşı? Aptallığın cezasını ben çekiyorum, sen çekiyorsun. Nasıl ki onların verdiği oylar neticesinde yıllardır anamız ağlıyor. Bunun karşısında bir şey yapamıyoruz. Önümüzdeki yıllarda da böyle bir şey olmayacağını nereden bileceğiz? Yaşadığımız toplumu bireyselci insanlar ayağa kaldırmaya çalışıyor her zaman. Çünkü toplumun genelinin aptal olduğunu böyle insanlar biliyor. Bilmiyorlar mı? İnsanlık tarihinde her zaman zarar gören insanlar, kimi okursanız okuyun, filozofların, peygamberlerin en çok acı çeken insanlar hep bireysel takılan insanlardır. Çünkü bu adamlar kendi yollarında, kafalarında bir fikir, amaç, bir ideal var. Onun yolunda ilerlerler. Ama diğer zeka yoksunu aptal insanlar başkalarının bir fikri olsun da, bir lider çıksın da biz de koyun gibi onun peşinden gidelim mantığında yaşayan insanlar. Bizim gibi insanların maalesef öyle bir çabası yok. Onlar kadar aptal olmadığımız için bizim işimiz daha zor. Şunu da söyleyeyim, akıllı olmak, yani akıllı bir insan olarak yaşamak çok zordur. Aptal insanın hayatı neden kolay? Kendisi düşünmez, başkalarının peşinden gider, onun yerine başkaları hareket eder. Ama sen başkalarının peşinden gitmezsin, gruplara dahil olmazsın. Kafandaki ideal için koşturursun. O ideali gerçekleştirebilmen için önüne 1000 tane engel koyulur. Özellikle Türkiye gibi bir ülkede düşün bir de. Türkiye gibi bir ülkede bireyselci bir insansan, yalnız takılıyorsan sen güçlü bir adamsın zaten. Güçlü bir insanın yanında mantıklı düşünebiliyorsun. En önemlisi bu. Sen aptal bir insan değilsin. Etrafımızdaki insanları da aşağılamıyor muyuz genelde? Geçen gün aile dedim ya. Yeri geliyor anayı, babayı, arkadaşı, kız arkadaşı, erkek arkadaşı, ablayı, kardeşi, abiyi, dayıyı, amcayı, böyle gider bu. Herkesi aptal diye aşağılıyoruz ama birçok noktada haklıyız. Sen bir adamla 2 dakika zaman geçir, o adamın akıllı mı aptal olduğunu anlayabiliyorsun hemen. Anlamıyor musunuz? Oluyordur bu illaki. Yanında 2 dakika konuşan bir adam olsun. Hani içinden şey dersin ya, bu adam da ne kadar aptal ya. Aman insanların zaten geneli salak. İnsanlar aptal olduğu için zaten ben yalnız kalıyorum diyoruz. Niye bu kadar yalnız zaman geçiriyoruz? İnsanların büyük çoğunluğu mal diyoruz. Onlarla zaman geçireceğime kendimle zaman geçiririm. Diyorum ya, bireysel takılmak. Bir grubun parçası olmak seni aptal yerine koyacak. Yani onlar gibi sen de aptal olacaksın. Onların vermediği kararlar yüzünden senin hayatında mahvolacak. Yani bir grubun parçası, bir insan grubu düşün. Bir arkadaş grubu bile olur.
Sen dışarıda bireysel takıldığın zaman kendi kararını kendin veriyorsun. Ama o gruba dahil olduğun zaman kendi kararını sen vermiyorsun. O grup ne kadar salakça, aptalca bir karar verirse versin uymak zorunda kalıyorsun. O yüzden sonuna kadar bireyciliği savunan bir insanım. %60 aptal meselesine gelelim. O dönem öyleydi. Belki adam doğru bir tespit yapmıştır, bilmiyorum. %40'ı zekidir diyecektim falan diyor ya. Şu an baktığım zaman ben insanlığa, dünyadaki 8 milyar insana, sendekine belki %1'i zekidir, akıllıdır. Belki o kadar bile değil. O kadar az. Ha ben kendimi öyle mi görüyorum? Hayır, onlar kadar üstün değil ama zekasını, aklını iyi bir şekilde kullanabilen insanların sayısı çok az. Bunlar siyasetin içinde olan insanlar da var, politikacılar da. Dedim ya, o koyunları birinin gütmesi lazım. Amerika'da bu çoğunlukta böyle. Hani ben en azından öyle görüyorum. Türkiye'de de bunu başarabilen insanlar çok. Zaten niye bu kadar rezillik çekiyoruz? Aptal insanların çoğunluk olduğu için. Bir din adamı veya ne bileyim eskiden peygamberler tarihine baktığınız zaman adam çıkıp şey diyor mesela. Dağın tepesinde etrafta hiç kimsecikler yokken bu evreni yaratan varlık benimle iletişime geçti. Şunları şunları söylüyor. Peşine de binlerce insan takılıyor. Toplasan 10 kişi hayır ya bu adam doğruyu söylemiyordur falan diyorlar. Neden? Çünkü insanların büyük çoğunluğu aptal. Sorgulama yetenekleri yok. 10 kişi sorguluyorsa 1000 kişi sorgulamadan itaat eder. İnsanlık tarihi kısaca budur. 10 kişi itaat etmeyip sorgular, 1000 kişi itaat etmeden koyun gibi peşinden gider. Bu kadar basit. Her zaman böyle olmuştur ve her zaman da böyle olacaktır. Genetiğimiz bizim şansımız. Şu an nasıl politikacılar hala iyi bir şekilde ilerleyebiliyorlarsa hak etmedikleri halde, nasıl insanlar bu kapitalist düzende zengin oluyorlarsa başkalarının üstüne basa basa çıkarak, bunun en büyük sorumlusu aptal insanlardır. Ve işin en acı kısmı ne biliyor musunuz? Her zaman söylediğim şey. Aptal insanların kahrını akıllı insanlar çekiyor. Ne kadar kötü bir şey değil mi? Sen istediğin kadar akıllı ol. Kendini o toplumdan izole edemiyorsan, soyutlayamıyorsan, çoğunluğu zaten maddi imkansızlıktan kaynaklanır. Soyutlayamıyorsan, o aptal toplumun, aptal insanların verdiği kararlar senin hayatını her zaman mahvedecek. Bunun için insanın, o bireysel insanın bir şey yapamaması kadar kötü bir şey yok. Biz diyoruz ya, o bireysel özgürlüğü elimize alabilsek keşke. Onu işte yapamadığımız için aptal insanların kahrını çekmeye de devam ediyoruz. En çok beni yaralayan bu ya. Bizim gibi insanların bu şekilde hayat sürmesini ben istemiyorum. Keşke bizi böyle bir adaya bıraksalar da şu aptallıktan bir uzaklaşabilsek. Zaten dünya bir aptallık şeyi ya. İtopya gibi düşünüyorum. Distopya.
Yani bizi bir yere sıkıştırmışlar. Aklı başında böyle bir avuç insan var. Geri zekalı insanların arasında sıkışmış kalmışız. Oradan çıkmaya çalışıyoruz. Birçoğumuz belki çıkamadan ölüp gidecek. Muhtemelen. Hani yaşadığımız hayat bir işe yaramayacak. Benim en büyük korkum o. Bize verilen hayatın ne kadar kısıtlı olduğundan 50 defa bahsettim. Bu durum bu kadar benim için basittir. İnsanlık tarihine ben baktığım zaman insanların büyük çoğunluğunun aptal olduğunu görüyorum. Din konusunda da böyle, politikada böyle, filozofların yaşadığı dönemlerde, onların iftiraya uğradığı dönemlerde de böyle. Şu an yaşadığımız 2023 yılında da böyle. 2073'te reis, 2073'te de böyle olacak. 2093'te de, 2100'lerde de, belki 3000'de de. Bilemiyorum. İnsanlık her zaman aptal olacak mı yoksa şu anki hayat formundan farklı bir şeye mi evrim geçirecek? Yani bu dönemi de mi atlatabileceğiz? Şu an bile Neandertal gibi, Homo erectus gibi yaşayan insanlar var ya, o zekaya sahip neredeyse. Çüş diyeceksiniz evet, ama bir maymun bile belki bir insandan daha akıllı olabilir. O kadar yani, o kadar aptal insanlar var. Gen havuzunda ne işi var bu insanların? O soruyu soruyorum ben. Bir düzen var mı? Açıklayın bakalım. 21. yüzyılda nasıl oluyor bu? Neyse. <laughs> Bu videoyu da öyle çekmek istedim. Bu konuyla ilgili görüşlerinizi çok merak ediyorum. İnsanların çoğunluğu sizce aptal mı? Yoksa biz mi çok egoist ve kibirli insanlarız ki herkesi aptal görüyoruz? Acaba biz de mi onlar gibiyiz? Hani bu sorular bu perspektiften de bakmak lazım. Bunları da söylerseniz sevinirim. Videoyu beğenip yorum yaparsanız iyi olur. Arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Benim en azından takipçi açısından işe yarar. Ha şunu da son söyleyeyim. Sosyal medya falan kullanıyorsanız ve takipçiniz var ise küçük bir ricamdır. Benim kanalı story'nizde falan paylaşabilirsiniz. Ne kadar takipçi gelirse etkileşimimiz o kadar artar. Benim için de çok işe yarar bir şey yapmış olursunuz. En azından küçük bir desteğiniz olmuş olur. Şimdiden teşekkürler. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.